Kırım Kongo kanamalı ateşi gibi zoonotik hastalıklar da tabii ki e, artan hızda ve dünyanın da özellikle e, bazı endemik bölgelerin e, dünyada, ülkemizde dahil olmak üzere gündemde ön sırada yerini korumaya devam ediyor. Ciddi e, öldürücü sonuçlar e, doğurabilen, e, Türkiye'de söylemek gerekirse ortalama yüzde beşler civarına kadar bir e, ölüm riskine neden olabilen e, kanamalı, e, ürkütücü bir hastalık tablosu. Bununla alakalı da gene özellikle e, kenelerle e, temastan e, mümkün mertebe kaçınma, dikkatli olunması kırsal alanlarda, e, kırsal alanlarda yaşayan ya da işte doğayla çok haşır neşir olan e, bireylerimizin e, günlük olarak e, kendi fizik muayenelerini e, yapmaları, kene tutunması yönüyle yapmaları, mümkün mertebe dikkatli olmaları bu açıdan. Özellikle doğayla temasta ilk on, yaklaşık on on dört günde diyebiliriz dönemde ateş, halsizlik, kanama, ishal gibi bir takım semptomların varlığında da vakit geçirmeden sağlık kuruluşuna müracaat etmelerini ve gerektiğinde kan testi yaptırmalarını tavsiye ediyorum. Ülkemiz genelinde şu anda yine bu senede e, mortal yani e, öldürücü vakalar görülmeye başlandı. Ama bizde şimdiye kadar çok şükür e, daha önceki senelerle kıyaslarsak tabii ki e, kapanmaların ve işte bir takım kısıtlamaların da bunda rolü vardır. Daha önceki senelere göre kıyaslarsam e, o önceki yıllardaki artış hızı e, içinde gitmiyor çok şükür ki ve e, yine çok sevindirici olarak öldürücü bir vakamız henüz olmayışı da bizi mutlu ediyor.